Bir videoma daha hoş geldiniz canlarım, şekerlerim, ballarım. Evet, bugün de daha önce sarmış olduğum böyle derin dondurucuya attığım e, sarmalarım var arkadaşlar. Böyle tencereme dizeceğim inşallah. Şu şekilde dolma altlığım var tavamda. Bu şekilde tavama dizeceğim. Bir de bu arada pırasa yemeğim var. Pırasam vardı, dondurucuya koymuştum. Onu da çıkaracağım. Bir de pırasa istedi annem. Pırasa yapacağım inşallah. Ben bunları bir dizeyim. Sonra döneyim size. Evet canlarım. Sarmalarım bu kadardı. Biraz yüksek oldu ama artık idare eder. Burada da az tereyağı, sıvı yağ. Bunu salçayla birlikte şöyle kavuracağım. Soslu yapacağım bu sefer. Geçen sefer lahana e, sarmalarımı e, unutmuştum. Üstüne zeytinyağı gezdirmiştim. E, tuz serpip e, sıcak su koyup öyle pişirmiştim. Buna da e, bu şekilde soslu yapacağım. Böyle de yapıyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. E, sarmaları dizmeden tencerenin dibinde de bu şekilde kavurup da yapabilirsiniz. Üstüne suyunu verirsiniz. O kaynadıkça üzerine getirir. Makine de çalışıyor bu arada. Ben bu aşamada azıcık nane, şöyle biraz e, karabiber, pul biber, şöyle azıcık koydum. Şöyle güzel kavruldu mis gibi. Şöyle inşallah tava, tavada yamulu veriyor. Şöyle üstüne sıcak su koyacağım arkadaşlar. Şöyle sosum. Şöyle sıcak suyunu da koydum. Azıcık da tuz serpeyim. Ve böyle dolmalarımın üstüne dökeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Hmm. Sıcak suyla gene tavadan dökerek şöyle dolmaların altını da açayım.
Azıcık tuzunu koyayım. Böyle kapatacağım. O pişecek arkadaşlar. Sonra döneyim size. Evet canlarım. Ee, pırasa yemeğine geçtim. Sarmalarım burada. Ee, sıcak suyunu falan koydum. Salçalı sosunu üstüne. İnşallah pişecekler. Ee, burada da az tereyağı, sıvı yağ koydum. Şöyle havuçlarımı koyuyorum ben önce. Şöyle azıcık sotelensinler. Nasılsınız? İyi misiniz? Canlarım, şekerlerim, ballarım. İnşallah iyisinizdir. Ben de işte arada böyle, e, videolar çekmeye çalışıyorum kısa da olsa. E, beni severek izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. E, minnettarım onlara gerçekten. İşte, e, videonu bekliyoruz diyen, e, gönüllerini seviyorum. Daha da cesaretleniyorum açıkçası. E, yani hiç şeyim yokken, niyetim yokken hadi diyorum şunu da çekeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Kısa da olsa, e, bir videom olsun. Arkadaşlarım beni bekliyor. Düşüncesi beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Evet. Şimdi burada da salçam var. Salçadan biraz fazla oldu sanki. Gerçi fazla değil de annem salçalı pek sevmiyor. Şöyle salçasını güzel kokusu gidene kadar kavuracağım canlarım benim. Şöyle şey yapayım ben. Heh, şöyle şu şekilde. Sonra iki, bir büyük domatesim var burada. Rendelenmiş. Domates sosu olsa tabii o da çok güzel olur arkadaşlar. Ama işte öyle bir durum yok. Annem gençliğinde yapardı salçasını, domates soslarını. Benim öyle bir imkanım yok. Gönül ister hep yapmak. Ama olmuyor işte. Şimdi domates sosundan da bir güzel böyle kavrulsun arkadaşlar. İyice kavrulsun. Ben döneyim size. Evet canlarım. Ee, sosum çok güzel oldu. Ben bu aşamada koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar. Yarım çay bardağı kadar e, pirinç de olabilir. Ben e, bulgur koyuyorum. Annem öyle seviyor. E, böyle sosundan falan özdeşleşmiş oluyor. Çok güzel oluyor böyle. Bulgur veya pirinci ben bu aşamada koyuyorum arkadaşlar. Çok az karabiber, pul biber, e, tuz ve e, nane çok yakışıyor. E, çok az nane serpiyorum gerçekten. E, aslında bir küçük patates de olsa iyi olur. Ben bir küçük patates keseyim bir de buna. Ara vereyim. Evet canlarım, patatesimi de koydum. Bir küçük patatesi.
Şöyle bir karıştırayım. Böyle derin dondurucuda temizlenmiş pırasalarım vardı. Şöyle sanki çok mu oldu? Şöyle şunları koyayım çünkü bir poşet daha var. Bir poşet daha vardı arkadaşlar. Bir kısmını kaldırdım dolaba. Tenceremde şey olmasın diye şöyle bir azıcık kavuracağım. Böyle sünene kadar. Ondan sonra suyunu ilave edeceğim inşallah canlarım. Evet canlarım. Böyle rengi dönene kadar pırasalardan sonra şöyle pişiriyorum arkadaşlar. Derin dondurucudaydı ya, bayağı su saldı. Daha hiç su koymadım ben. Çok az bir de su koyacağım buna canlarım. Şöyle böyle pişecekler. Sarmalarım da pişiyor. Hmm. Çok az bir su yeter. Şöyle pırasam da pişecek. Evet canlarım, yemeklerim pişti. Şöyle altlarını kapart kapatacağım. Dinlenince servisini yaparım inşallah. Burada da sarmalarım var. Bunlar da pişti. Bunu da altını kapatayım. Çaydanlığım şöyle dursun. Servis aşamasında görüşelim inşallah. Evet canlarım, yemeklerimi bitirdim. Şöyle göstereyim size. Pırasa yemeğim de çok güzel oldu. Sarmalarım da çok güzel pişti. Ee, ellerime sağlık diyorum. Yapacak olanlara da e, afiyetler olsun. Ee, gerçekten e, gerçekten çok güzel oldular. Lezzetli oldular. <laughs> Acele acele yapıyorum ama e, Allah'a şükür insanın eli lezzeti, lezzetli olunca e, güzel oluyor. Elim lezzetli <laughs> diyormuşum. Herkesin öyle o kadar güzel e, tarifleri olan arkadaşlar var ki keyifle onları izliyorum. Bazen başa alıyorum. E, tekrar bu sefer not alıyorum. Çok çok hoşuma gidiyor. Hepsi hoşuma gidiyor ama çok tabii ki hepsinin tarifini almaya vaktim olmuyor. E, ben de sizleri severek, beğenerek izliyorum. E, Ayşe'nin Nefis Tarifleri e, kanalının arkadaşı. Onu da saatlerini doldurmaya çalışıyor. Ayşe'nin e, Nefis Tarifleri. E, ona da destek olalım inşallah diyorum. Kanala açılacak arkadaşlara çok seviniyorum gerçekten de. E, ben e, işte denk geldiği zaman bilgisayarımda açıyorum hemen.
Onları e, izlemeye alıyorum. Çok fazla yazamıyorum. Ama gerçekten çok çabalıyorlar arkadaşlar. E, onlara destek olunca ben de çok mutlu oluyorum. Sevgiyle karşılıyorlar kanallarında. E, birbirimize destek olursak bir şeyler olacak inşallah diyorum. E, şu an e, keyifle sizle dost olmanın, e, sev-, sevip sevilmenin keyfini tadarak böyle arada videolar çekiyorum. E, çok e, bir e, böyle çabam yok. İleride ne olur bilmiyorum. Sizle birlikte olmak hoşuma gidiyor. E, yemeklerim bitti. E, şimdi diyorum ki Yasin e, Nevincime diyecek ki e, pırasa yap, sarma yap. <laughs> Ben de gördüm mü? Hemen e, annesine geçen sütlaç yaptığımda başıma iş çıkarttın dedi. Nevin Yener kardeşim, arkadaşım, ablam, canım. E, Yasin sütlaç istedi dedi. Geçen de lahana yemeği yaptım demiştim. Benim de var işte ek olarak pilav yapıyordum. Lahana diye bağırıyor oradan. Mesaj bırakmış. E, gerçekten e, bir aile olduğumuzu hissediyorum ben. E, birçok kişiyle birlikte bu daha iyi oluyor. Yeni gelenlerle tabii ki zamanla olacak. E, gerçekten e, günlük anlarınızı paylaşmanız çok hoşuma gidiyor. Her zaman diyorum, YouTuber olmayan organik e, arkadaşlarım benim önceliğim. Onları çok seviyorum. Sizleri de tabii. Ama onlar hiçbir karşılık e, beklemeden e, bana geliyorlar. E, sizleri çok seviyorum ve e, bir videomun da sonuna geldim. E, İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz, buluşuruz diyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Sizleri çok çok seviyorum ve çok sevdiğim en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ballarım, şekerlerim, kaymaklarım, gönül bahçemin güzel gülleri diyorum.